Ya Azat abi. Allah aşkına bir dur. Ya Azat abi ne yapıyorsun? Ya Azat abi bir gören olacak Allah aşkına delirdin mi?
De ki delirdim. De ki aklım başımdan gitti. Ama bir dur, bir dinle. Bak ben bunca yıl bekledim. Hep bir zamanı gelir dedim ama yanıldım.
Ya Azat abi.
Yok. Şimdi ben gönlümdekini diyeceğim. Sen dinleyeceksin Reyyan Hanım. Ben seni çok sevdim. Allah şahidim o kadar çok sevdim ki anlatsam şu taş duvarlar dile gelir. E şu kadar çocuktum. Yumruk kadar yüreğime senin sevdan düştü.
Azat abi Allah aşkına sus.
Reyyan, onu bırak benden evlen. Senin için her şeyi yaparım bak, yeter ki bırak onu benden evlen.
Ya Azat abi sen neler diyorsun ya? Abimsin sen benim. Ben yarın evleniyorum. Sen bana böyle şeyler nasıl söylersin?
Söylerim. Söylerim, seviyorum diyorum kızım, anlamıyor musun? Seviyorum. Hatta şimdi gideceğim. Amcamdan seni isteyeceğim, bozacağım bu düğünü.
Azat abi Allah aşkına dur. Bak yalvarırım dur. Bak benden sana yar olmaz. Abimsin sen benim.
Nereden abinim ben senin? Sen benim kardeşim misin ki bana abi diyorsun?
Abimsin, öyle büyüdük biz. Abim bildim ya ben seni.
Yanlış bilmişsin o halde. Benim bir tane kardeşim var. O da Yaren'dir.
Azat abi etme ne olur.
Bırak!
Azat abi. Azat abi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.